Bu hafta içerisinde. Örneğin Sayın Başbakanımız Tayyip Erdoğan'ın sanatçılarla bir araya gelmesi. Tabii ki her televizyon kanalında değişik yorumlar yaptılar. Bir şeyler bir şeyler söylendi. Herkes kendine göre yorumladı olayı ama benim de kendime göre yorumlayacağım bir takım şeyler var bu konuyla ilgili diye düşünüyorum ve müsaadenizle onu konuğumdan önce paylaşmak istiyorum. Önce o toplantıda dikkatimi çeken en önemli şeylerden bir tanesi ve hiç kimsenin dikkatini çekmediğini düşündüğüm, Başbakanımızın evet şiir okuduğunu biliyoruz ama özellikle bir takım sanatçılarımızın İbrahim Tatlıses, Sertab Erener, Mahsun Kırmızıgül'ün şarkılarını ezbere şiir şeklinde okumasına çok şaşırdım. Yani düşündüm, acaba Tayyip Erdoğan bunu daha önce ezberledi mi o toplantı için, yoksa gerçekten aklında kalan mı? Mesela bana deseniz ki kendi şarkılarından bir tanesini ezbere şiir şeklinde oku, inanın okuyamam. Gerçekten okuyamam. Şarkı şeklinde söylerim ama şiir şeklinde bir türlü okuyamıyorum. Bu nasıl bir kabiliyettir diye düşündüm ve anladım ki sevgili Başbakanımızın aslında sanata karşı bir merakı, aslında sanata karşı ciddi bir yatkınlığı var diye düşünüyorum. Halbuki hatta şunu da düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim ama herhalde Turgut Özal yaptı mı bunu bilmiyorum. Çok düşündüm. Birkaç arkadaşıma sordum. Onlar da çok emin değiller. İlk defa bir başbakan sanatçılarla bir araya geliyor ve ülkesinin sanatçılarına değer veriyor. Ama bizim sevgili sanatçı arkadaşlarımız hep laflarına ilk başta şöyle başlıyorlar. Aslında düşüncelerimiz size uymasa da, aslında ben size oy vermedim ama diyerek sözlerine başlayıp biraz da şahsi isteklerini gündeme getiriyorlar. Halbuki Başbakanımız orada Kürt açılımıyla ilgili destek istiyor. Belki birçok şeyle ilgili ülkede yeni yapılanmalarla ilgili sanatçıların çok ön planda olduklarını bildikleri için, gerçekten sanatçıların aslında seslerini daha iyi duyurduklarını bildiği için onlardan destek istiyor ve onların dikkatini çekiyor. Aslında çok uyanıkça da bir şey yapıyor sevgili Tayyip Erdoğan. Kameraların çektiği Tayyip Erdoğan'la yan yana gördüğünüz Tayyip Erdoğan inanılmaz farklı. Ben sevgili Başbakanımızı konuk aldığım zaman inanın o kadar etkilendim ki kendisiyle ilgili. O zamana kadar belki dikkatimi çekmeyen bir takım şeyleri dikkatimi çekmiş olduğu için televizyonda o günden sonra çok daha dikkatli dinlemeye başladım. Çünkü karşılıklı görüştüğünüz zaman bir takım insanlarla her şey çok daha farklı oluyor. Onlarla ilgili olan düşünceleriniz tamamen değişiyor. Fakat bizim sanatçı arkadaşlarımızın, ben gerçi yoktum çünkü ben sinemacılar grubundayım. İnşallah ayağım iyileşirse artık hani çok fazla acıtı oldu, yeter artık şu ayağından bahsetme bize demesinler diye saklayarak burada program yapıyorum ama Gidebilirsem seve seve gideceğim. Yani başında da ben size oy vermedim ama demeye gereği duymadan. Çünkü bana göre her ne kadar erken seçimden de bahsediliyordu olsa bana göre istikrar denen bir şey çok önemlidir. Biz sevgili Tayyip Erdoğan'la çok dağlar aştık. İyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Şu anda hali hazırda maddi, manevi, ekonomi, siyasi bir takım sıkıntılar hala yaşanıyor. Ama tam onlar artık devrilmek üzereyken, tam başbakan bizlere çok daha yakın olmaya başlamışken, gerçekten duyarlı davranmaya başlamışken pat diye bir erken seçim olmasından yana değilim. Belki birçok insan benim bu düşüncelerime şu anda karşı çıkacaktır. Tabii ki pişman oldukları, oy verdikleri için pişman olanlar, tabii ki yaşananlardan dolayı başbakanımızı çok fazla sevmeyen, kabul etmeyen insanlar var. Ama istikrar olduğu sürece bir ülkede her zaman her şey iyiye gider diye düşünüyorum. Onun için ben istiyorum ki başbakanımızın eğer cumhurbaşkanı olmak gibi bir sevdası varsa da nedir bilemiyorum ama muhaliflerin de erken seçim istemeleri de varsa da bence erken seçim doğru bir şey değil diye düşünüyorum. O yüzden de sevgili Tayyip Erdoğan'ın sanatçılara bu kadar değer vermiş olması benim çok hoşuma gidiyor. Ona oy verdik ya da vermedik, bu hiç önemli değil ama Tayyip Erdoğan gerçekten duyarlı bir insan. Burada ona hani kaba tabiriyle söylemeyeceğim, kaba tabiri de söylemeyeceğim. Hani yanaşmak, iltifat etmek ya da gözüne girmek gibi bir çabam yok hiçbir şekilde. Çünkü alıp verebileceğimiz hiçbir şey yok. Ama ben çok beğeniyorum. Sevgili Tayyip Erdoğan'ın bu tutumunu çok beğeniyorum. Ayağım sakatlandı, beni aradı. Olabilir, aramayabilir. Belki beni aradı diye de böyle konuşuyor olabilirim. Hayır, öyle de değil. Hiçbir zaman atlamadığı detaylar var. Bunu çoğu başbakanda görmedik diye düşünüyorum. O yüzden sevgili başbakanı alkışlıyorum. Kesinlikle iltifat ya da kesinlikle yer almakla ilgili değil. Bu yapmış olduğu toplantıları inşallah ben de katılabilirim. Katılamasam da keyifle seyredeceğim. Yani hani burnum havalarda, ben işte o takımla işte oraya gitmem, işte bir sürü sanatçının olduğu yerde demem. Keyifle gider ve onu dinlerim. Çünkü dinlemekten keyif alıyorum sevgili başbakanımızı.